Arkadaşlar merhaba. Bugün günlerden cumartesi, sokağa çıkma yasakları olduğundan dolayı herhangi bir yere gidemiyoruz. Bunu da evimizin etrafındaki çeşitli atraksiyonlarla geçirmeye çalışıyoruz. Malum Ramazan ayı, oruçluyuz. Vakit geçireceğiz akşam üzerine kadar. İlkbahar aylarını yaşıyoruz. Somara zamanı geldi. Yakınımda küçük bir dere ve ormanlık var. Bu alanda somara toplayacağım. Somara ile yapılabilecek olan yemeklerden yapmaya çalışacağız. Haydi buyurun gidelim. Arkadaşlar ormanlık alana geldik. Buradan iyice dere içine doğru girip de bunlar somaraların yaprakları. Buradan tazelerinden de koparıp gösterebilirim. Bunlar somara yaprakları. Çiçekli olanlarını ve taze yapraklardan toplayacağız. Köklerini kullanacağız, saplarını. Şimdi yavaşça dere içine inip arayalım. Şu aşağılarda var. Yeşilliğin bol olduğu kısmı bulduk. Buradan mümkün olduğunca tazelerinden, çiçekli bölümlerinden genellikle toplayıp çantamıza koyacağız. Başlayalım yavaştan.
Arkadaşlar, doğayla iç içe olmak çok güzel. Hafta içi mesai saatlerinde yaşadığınız bütün yorgunluk, beyin yorgunluğu, vücut yorgunluğunu hepsini burada atabiliyoruz. İnşallah sesim bu arada geliyordur. Telefonla çekim yaptığım için ses problemi yaşıyorum. İnşallah sesim ulaşıyordur. Yakın zamanda mikrofon alarak o ses problemini de halledeceğim. Arkadaşlar dere içerisine indik somara toplamak için. Burada küçük bir su bendi var. Yanlış hatırlamıyorsam 12-13 sene önce yapıldı. Sel olduğunda, kışın ve ilkbaharda yağmurlarla birlikte sel olduğunda seli önlemek adına su bentleri yapıldı. Yukarıdan inerken içerisine baktım acaba balık var mı diye. Buraya atıldığını duydum ama herhangi bir şey görmedim. Bu yaz balığa falan gittiğimizde tatlı su burada Kirezdere baraj, Kirezdere bahsetmiştim kanal videomda. Orada balığa gidersek yasaklar bittikten sonra buraya birkaç anaç balık atıp burada denemek istiyorum. İnşallah bunda da başarılı olurum. Yavru almayı başarırsak bu suda da balık olur. Neden olmasın? Biz yine somara toplamaya devam edelim. Burada dere içerisinde de taze somaralar var. Şimdi videoyu seyredenler şunu da söyleyebilirler. Normalde somara hep çiçeklerden toplanıyor ama biz taze yapraklarını da toplayıp aynı kökler zaten aynı taze. Biz yapraklı kısımlarını da kullanıyoruz. Fazla çiçek yok. Burada daha çok yapraklı kısımlar var. Onlardan toplamaya çalışıyorum. Bu arada kurumuş ağaçlar yıkılmış. Onlar da aslında temizlense buranın daha da güzel bir görünümü olabilir. Normalde çiçekli kısımlar böyle bütün toplanıyor. Ama bunlar aynı köklere sahip. Yapraklı taze kısımları topladığımızda da yine bu kalan kısımları kullanıyoruz. Aynı görevi görüyorlar. Yapraklarını tek tek ayıkladıktan sonra yine çiçekli kısmıyla birlikte artık bilmiyorum değişik bölgelerde ne tür kullanılıyor. Biz daha çok somara tavası dediğimiz mısır unuyla birlikte tava yapıyoruz.
Tabii ki haşlayıp da başka olduğunu zannetmiyorum. Önce haşlamamız gerekiyor zaten. Ondan sonra bunun yumurtalısını yapıyoruz. Biz daha çok bunları yapıyoruz. Tabii değişik bölgelerde, değişik şekillerde illa kullanılıyordur. Biraz daha toplayalım. Can sıkıntısını gidermek için malum Kocaeli'de yaşıyoruz. Daha önceki videolarımda dile getirmiştim. Sanayi şehri, haddinden fazla fabrika dolu, iş stresi, yoğunluk, fabrikaların salmış olduğu bacalardan çıkan duman, gaz, her ne kadar tedbirler alınsa da mutlaka bunun etkisi altında kalıyoruz. Stres oluyor, değişik hastalıklar oluyor. Bunları giderebilmek için yani çok büyük şeyler bulmaya gerek yok. Doğaya kendimizi atıp içimizdeki bu stresi biraz olsun atabiliriz. Ormanlar herkesin emri altında. Ormanlar, dere kenarları. Mutlaka gidin, stresinizi atın. Biraz kafanız rahatlar. İşe başladığınız zaman biraz daha iyi çalışırsınız, daha verimli olursunuz. Günleriniz, haftalarınız daha güzel geçer. Olur da imkanınız olur, doğayla iç içe olduğunuzda somara toplamak isterseniz, somara böyle birlikte böyle büyük bir öbeğin içerisine gittiğinizde taze olanlar kendini belli eder. Taze olanlarını toplayın. İçlerinde kart olanlar, rengi yeşili daha soluk olanlar, kartlamış olanlar, daha böyle canlı yeşil olanları baktığınızda illa fark edersiniz. Onları toplayın. Onların kökleri daha tazedir. Daha lezzetli şeyler alabilirsiniz.
Arkadaşlar dağ bayır gezdim. Somarayı topladım. Bu arkadaki eşek sıpaları da gelip güya sessiz olup bana yardım edecektiler.
Ya ne yaptık?
Ama hiç yardım da etmediler. Şimdi de suyu da buldular, oynuyorlar. Güya oruçlular, inşallah sudan içmezler.
Amin. Puh.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Güzel bir hafta sonu oldu. Evden uzaklaşamadığımız zamanlarda güzel bir çeşitlilikle bugünü geçirdik. Somara topladık. Eğlendik. İnşallah siz de eğlenmişsinizdir, mutlu olmuşsunuzdur. Bu yeşillikleri, bu doğayı görerek. İnşallah sizlere de nasip olur. Doğayla iç içe yaşamak. Kanalıma abone olur, bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdilik benden bu kadar. Başka bir videoda, başka güzel anlarda buluşmak dileğiyle hoşça kalın.